Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte puzzle yapacağız. Şöyle göstereyim. 40 parça puzzle, şehirde puzzle'ı. Şöyle. Hadi bakalım. Hazırız. Açalım. Evet. Hepsini alacağım ki önüme bir onu koyayım, bakayım nasıl olduğunu. Şurada da Hello Kitty çıktı. <laughs> Neva'nındır kesin. <laughs> Evet, şimdi ne yapacağız? Bunu şöyle bir koyalım önce. Şöyle bakalım, siz görebiliyor musunuz acaba arkadaşlar? Yok, şöyle göremediniz. Şöyle yapalım. Evet, şimdi gözüküyor. Bu puzzle'ı yapacağız arkadaşlar. Bu puzzle'ı şöyle koyayım. Şimdi başlıyorum. İki arabamız var, evlerimiz, bir kedi, bir de çocuk var. Şimdi bu şuraya benziyor. Bu bu köşenin o zaman. Bu da bir çatıya benziyor. Böyle mi dersiniz? Aa, vallahi oldu ikinci. İlk ikisi tuttu. Şurada bir köşe mi acaba? He, şuranın köşesi. Evet, şöyle. Umarım gözüküyordur ya. Hiç görmüyorum ki olup olmadığını. Arkadaşlar, umarım gözüküyordur. Şunları da alayım şöyle. Şimdi bu ne? Kedi. Kedi şuralarda olacak. Ondan sonra bu ne? Çocuk. Çocuk da şuralarda olacak. Bu en üst köşede olacak yalnız. Bu ne? Bu evin mi acaba? Şöyle mi? Evet. Bu neymiş? Bu da yer. Burası mı? Hayır. Burası mı? Hayır. Şöyle mi? Hayır. Şöyle hepsinin arasında bir yerde o zaman. Hoş geldin Neva. Biz puzzle yapıyoruz arkadaşlarımızla beraber.
Ne bari anlayacağız.
Barbie mi oynayacağız? Tamam.
Anne benim mi? Aa, balık aldım.
Balık mı aldın?
Hı hı.
Bu şöyle arkadaşlar. Balık Barbie kızını mı aldın?
Hı.
Tamam.
Hepsi al.
Hepsini mi alacaksın? Alabilirsin. Oyuncaklarını tabii ki oynayabilirsin. Arkadaşlar bu nasıl ya? Allah Allah. Şöyle. Şöyle mi? Yok. Bu bir kalsın. Bu şu araba çünkü galiba. Evet. Kızım hepsini çıkarmıyoruz. Bak ben burada puzzle yapıyorum. Gördün?
Ben baba babası annesi.
Babası annesi. Böyle de değil.
Anne benim bebeğim.
Evet.
Güzel bebeğim.
Şu şöyle gelecek sanırım.
Anne güzel bebeğim.
Evet, götürmemişiz onu Neva. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ki. Neyse, en son zaten size göstereceğim. Şu Türk bayrağı.
Anne bu da yok.
Bu böyle gelecek.
Anne bu da var.
Eminim ki. Bu bir yukarıda bir çatı.
Anne var bebekli.
Şu kedi.
Kedi buradaydı.
Anne bebeklerim, evi bebeklerim burada.
Odada mı bebeklerin?
Değil.
Bebek de oynarız birazdan istersen.
Evet. Gideceğim.
Tamam dur. Şunu şöyle çekelim. Kedinin kuyruğu. Şöyle. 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 Ay çok karıştı şu an. <laughs> Neva da gelince her yer karıştı. Şöyle alacağım.
Gidiyorum.
Bu da böyle ya.
Tamam mı? Diyorum bebekleri.
Yok. Bu bunun arkasında böyle.
Bebekleri dizildi.
Getirdin mi? İyi yaptın.
Bu neydi?
Ama bekle benim puzzle'ım bitsin ondan sonra. Şu şöyle.
Babaş buldum. Ben de yaptım.
Sen bana yardım edebilirsin. Evet.
Babası bu.
Şu şöyle.
Benim babam. Benim babam. Benim annem.
Ama bu buranın sanki ya. Evet evet bu buranın.
Bu da babası.
Bu yer.
Bu da babası.
Şöyle değil herhalde.
Bu da babası.
Şuralarda bir yer.
Bu da babası.
Bu da yer.
Bu da babası.
Şu böyle olacak.
Bu da babası.
Bu böyle mi olacak acaba?
Bu da babası bu.
Evet. Bu da böyle oldu. Bu da bir tekerlek. Aha arkadaşlar oluyor. Neva bana ver anneciğim. Bu buranın.
Bu da babası. Bu da babası.
Bu buranın.
Bu da babası.
Bunlar böyle. Bu böyle.
Hepsi babası.
Dur aşkım bak tamamlamaya çalışıyorum.
Bu da babası.
Şu şuranın.
Bu da babası. Bu da babası. Herkes babası.
Bu buranın değil herhalde. Neyse zorlamayalım.
Bu da babası.
Şu arabayla ilgili bir şey değil mi arkadaşlar?
Bu da babası.
Cama benziyor.
Bu da babası.
Şurası mı acaba? Evet.
Bu da babası.
Şu da ayrı bir araba.
Bu da babası. Bu da babası.
Şu ayrı bir araba.
Bu da babası.
Şimdi bu kedinin yanında gözüktüğüne göre buraya gelecek ama yani kedi burada bak.
Anne gidi derdi. Bu da babası. Anne gidi derdi.
Hadi bana oradan versene Neva birkaç tane.
Hepsi bu da babası.
Dur bakalım. Bu ne?
Bu da babası.
Bu böyle olacak.
Bu.
Evet. Bu böyle olacak.
Anne gidi.
Verir misin?
Nerede?
Bu ev hangi ev ya? Ha, şu ev Türk bayraklı.
Ne bebek değil mi? Bu.
Şu şunun önü. Önü mü? Yok. Önü mü? Arkadaşlar ben tıkandım. Yardım edin. Ha, şu şöyle gelecek.
Hiç beni nerede açmıyor.
Evet. Bu böyle gelecek. Evet. Bu Allah Allah. Neyse burayı bulacağım arkadaşlar. Bu böyleydi.
Nerede?
Bu neredeydi bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Şunları bir alayım. Şöyle alayım hepsini.
Bu şurada bitiyor. Şuraya bir şey gelecek.
Daha bakayım.
Oraya ne gelecek bakalım.
Bir şeye bakacağım. Yine buldum. Bunu bir şey.
Sanırım şu mu gelecek?
Tak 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 tak.
Yok, bu da değil.
Tak. Tak var.
Budur.
Ay
Evet. Bu geldi. Burayı bitirdik. Şimdi yukarı çıkacağız böyle yapa yapa.
Bakayım.
Şu mu acaba? Evet. Arkadaşlar siz puzzle yapmasını seviyor musunuz? Bu geldi. Ya lütfen şunu bulayım artık. Heh. Heh, buldum ya. Bir türlü bitirememiştim orayı, yapamamıştım.
Daha da bunu anlayacağız.
Evet, sonra da onu oynayacağız. Tabii ki anneciğim oynayacağız.
Hepsi anlayacağız.
Evet, birbirimize anlayışla yaklaştığımız sürece hepsini oynayacağız.
Bunu Barbie de anlayacağız.
Tabii ki de Barbie'de oynayacağız.
Bunu da anlayacağız. Hepsini anlayacağız.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bu hangisinin? Buralarda biraz tıkandım. Yardımınıza ihtiyacım olabilir. Böyle değil, böyle de değil.
Ya bu.
Bu mu buranın? Yok. Ha, bu buranın.
Gideceğim.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Telefon çalmıştı.
Bir iki
Bu... Ay, bunu gerçekten çözemedim.
taş
Ha, ay buradaymış. <laughs> Mutlu oldum şu an. Bu nerenin acaba? Neyse. Ha, şuranın mı? Evet. Ne var? Dur anneciğim, bunları bırak. Hı. Bu... Bir dakika. Bu buranın. Şimdi şunu bulalım arkadaşlar. Şunu alayım. Neva oyuncaklarını getiriyor da. Onu bulursak eğer işimiz rahatlayacak. Evet. Böyle. Şimdi şu buranındır. Evet. Şu çatılı bir şey var. Çatılı çatılı. Şu mudur? Evet. Burası neymiş? Şu mu arkadaşlar? Değil. Değil. Yok. Bu mu? Evet. Peki bu nerenin?
Buraya.
Buranın. Ne kaldı? Şu köşe kaldı. Şunu şöyle birleştiriyorum. Sanırım.
Ana düştüm.
Evet. Böyle yaptım.
Ne
Bunu buradan böyle çatılardan yaptım. Bunu böyle yaptım sanırım. Evet. Bunu böyle yaptım. Bunu böyle yaptım. Ve bunu da böyle yaptım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Güzel oldu mu?
Ta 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 tam. Şöyle size eserimi göstereyim.
Yok yok. İkisi burada.
Şöyle.
Bak işte burada.
Araba nerede peki Neva?
Burada.
Çocuk nerede? Evet arkadaşlar, ilk puzzle oyunumuz, videomuz burada sona erdi. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Aa,